Arkadaşlar selamlar. Bugün Register süreciyle ilgili küçük bir video olacak. Şu ateş parçasının register'ı bitmiş. Dün trafikte denk geldik. Polis gördü. Ben fark etmemişim. Ve güzel bir ceza yiyorduk az kalsın. Şimdi burada register şöyle arkadaşlar. Motoru aldığınız tarih değil, motorun kayıtlı olduğu, yani dükkanın aldığı tarihte başlar. Şöyle mesela benim motorun register'ı geçmiş. Ama ben motoru zaten iki bin yirmi beşin Şubat'ında almıştım. Ocak ya da Şubat'ta almıştım. Yani yedi aydır falan kullanıyorum motoru ama register'ı bitmiş. Şimdi register yapmaya gireceğiz. Ben Budva'da yaşıyorum ve bu yüzden Jazz Beach'in oradaki, e, muayene yerine gidiyorum.
Bu yol arkadaşlar Tivat yolu üzerinde bulunan yol.
Gidelim, orada devam edelim.
Buradan dümdüz gittiğiniz zaman Tivat'a doğru gördüğünüz ilk petrol istasyonunun oradan sağa döneceksiniz. Tabelayı göstereceğiz. Bakın burası çok güzel bir yol olur mesela. Ben çok severim. İleride sol tarafta küçük oturma yerleri var ve buralardan manzarayı izleyebiliyorsunuz. Harika manzara var. Tam da şurası. Bazen sabahları kahvemi alıp buraya gidip oturup manzarayı izler, kahvemi içerim. Buradan sağa dönüyorsunuz arkadaşlar. Tabelayı gördüğünüz yerden. Şöyle gösterelim tekrar. Evet, buradan sağa dönüyorsunuz ve yolu takip ediyorsunuz hiç değiştirmeden. Ee, genelde tamircilerin olduğu yer burası. Muayeneyi burada yapıyorsunuz. Şöyle bir giriş var. Bunun arka tarafında, hemen sağ tarafında tamir istasyonu var. Oradan motorunuzu tamir ettirebilirsiniz. Şöyle parkımızı yapalım. Evet, burası Jazz Beach. Burada daha çok ofis işleri yapılıyor. Sigortanızı yapıyorsunuz, harcınızı ödüyorsunuz, masraflarınızı hallediyorsunuz. Hemen şu sağ tarafta motor alabilirsiniz. Birkaç model var, çok fazla model yok. Aynı zamanda motosiklet kaskları, balataları, balatalar, kasklar, motosikletle ilgili aklınıza gelebilecek her şey burada var. Burası toptancı gibi bir şey. Daha uygun fiyatlı bir yer orası. Eğer Google haritalara Jazz Express yazarsanız sizi doğrudan oraya götürecek arkadaşlar. Oraya gittiğiniz zaman zaten gösterdiğimiz yer, Jazz Express yazan yer, ofis işlerinin yapıldığı yer. Verginizi ödediğiniz, sigortanızı yaptığınız yer. Onun hemen yanındaki motosiklet dükkanında ufak tefek motosikletler de var. Yani ufak tefek dediğim büyük C C <laughs> ama az model. Ee, ama motosiklete dair her şeyi bulabilirsiniz orada. Kasklar, eldivenler, balatalar, balata spreyleri, mont, pantolon, bot. Ya motosikletle ilgili aklınıza takılan her şeyi burada en fazla çeşidi orada gördüm ben açıkçası ve bir tık toptancı gibi olduğu için daha ucuz olabiliyor. Onun hemen yanında da muayene istasyonu var. Benim motorum yeni olduğu için, yani yeni dediğim yedi sekiz aylık olduğu için muayeneye girmedi. Eski motorları genelde sokuyorlar muayeneye. Oradan muayene istasyonuna giriyorsunuz normalde. Onaylandığı zaman kağıdınızı alıyorsunuz ama bizimki Girmediği için direkt kağıdımızı aldık. Eğer motorunuzda herhangi bir sorun varsa, tamir edilmesi gereken bir şey varsa da binanın hemen arkasında tamir atölyesi var. Motorunuzu oraya bırakabilirsiniz tamir edilmesi için. Yani her şey orada var. Register süreci bu kadar. Kağıdımızı aldık. Şimdi M U P'u bekliyoruz. on beş yirmi gün içerisinde M U P'a gideceğiz. Kağıdımızı göstereceğiz. Yeni register kartımızı alacağız. Eski register kartımızı iade edip. Register süreci bu kadar. Ama eğer süreç karmaşık hale gelirse, yani motoru siz aldınız, motor registersız ve kaydı farklı bir şehirde. O zaman sizi uğraştırır. O zaman daha detaylı ilgilenmek gerekir arkadaşlar. Ya da e, vergisi ödenmemiştir. Register üzerinden geçmiştir. Eski sahibinin bunu ödemesi gerekir. Ya biraz koşturmanız gerekir. Bu yüzden motoru alacağınız zaman kesinlikle teyit edin. Plakası var mı? Register geçmiş mi? Hangi şehirde kaydı var? Bunların hepsini öğrenin. Gerekirse yeni sahibi vergilerini ödesin, öyle size alsın. Yoksa siz motoru aldınız. Budva'dan aldınız. Motor Podgorica'da. Budva'da gittiniz Jazz Express'e. Vergi diyecek. Tekrar Podgorica'ya gideceksiniz. Onun vergilerini ödeyeceksiniz. Ya bir de plakası kayıpsa zaten Allah sizi esirgesin. <laughs> Yani çok uğraştırır. Plakası kayıp değilse tekrar Podgorica'ya gideceksiniz. Cezasını ödeyeceksiniz gibi gibi. Ee, onlar dediğim gibi daha detaylılar. Süreçle ilgili aklınıza takılan bir şey varsa direkt yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere.